iki bin otuz yedi yılında Ares I isimli uzay gemisi insanlığı ilk kez Mars'a götürmek üzere yola çıktı. Mürettebat yedi aylık zorlu bir yolculuğa hazırdı. Dünyayla sürekli bağlantı, ileri yapay zeka destekli sistemler ve sınırlı yapay yerçekimi ortamıyla donatılmıştı. İlk haftalar rutin geçti, araştırmalar planlandı, simülasyonlar tekrarlandı. Ancak üçüncü haftada Lena geminin enerji çekirdeğinde dalgalanmalar tespit etti. Küçük bir arıza gibi görünse de bu durum uzun vadede ciddi sorunlara yol açabilirdi. Lena'nın uyarısıyla tüm ekip alarma geçti. Komutan Lee soğukkanlılığını koruyarak Protokol yediyi devreye aldı. Doktor Green mürettebatın artan stres seviyelerine dikkat çekti. Özellikle Elif dalgalanmanın Mars yolculuğunu riske atmasından dolayı büyük endişe içindeydi. Lena sorunlu enerji modülünü tamir etmek için dış göreve çıktı. Cemil içeriden sistemi yeniden başlatmak üzere hazır bekliyordu. Ancak dış uzayda Lena'nın bağlantısı kısa süreliğine kesildi. Telsizden gelen bozuk sesler mürettebatın kalbini ağzına getirdi. Neyse ki Lena kabloda meydana gelen bir kısa devreyi tespit etti ve başarıyla tamir etti. Yolculuğun dördüncü ayında geminin radar sistemleri bilinmeyen bir sinyal yakaladı. Sinyal Mars yörüngesinden geliyordu ve doğal kaynaklara ait bir sinyale benzemiyordu. Elif bu sinyalin yapay olabileceğini düşündü. Belki de bir zamanlar Mars'ta akıllı yaşam vardı diye mırıldandı. Profesör Arslan sinyalin kaynağını analiz etti ve bunun antik bir yapıdan yansımış olabileceğini öne sürdü. Heyecanla Mars'a inişten sonra ilk araştırma hedeflerinin bu sinyalin kaynağı olmasına karar verdiler. İnişe bir ay kala gemide beklenmedik bir şekilde su geri dönüşüm sisteminde bozulma yaşandı. Su kaybı en büyük krizlerden biriydi. Elif ve Lena birlikte çalışarak sistemin organik filtrelerini geçici olarak tamir etti. Bu süreçte ekip içinde gerginlikler yaşandı. Doktor Green özellikle komutan Lee ile Doktor Torres arasındaki gerilimi yatıştırmaya çalıştı. Lee bir noktada bu görevin başarısı sadece teknolojiye değil birbirimize olan güvenimize bağlı dedi. Sonunda Mars'ın yörüngesine ulaşıldı. Ares I planlandığı gibi Valles Marineris yakınlarındaki iniş bölgesine yöneldi. İniş başarıyla gerçekleşti. Kızıl Toprak ilk kez bu beş kişiyi sessizce karşıladı. İlk haftalarda hem yaşam destek üniteleri kuruldu hem de sinyalin kaynağına ulaşmak için araçla uzun mesafeli bir keşif planlandı. Bir sabah Elif mikroskobik yaşam belirtileri içeren bir toprak örneği bulduğunu ilan etti. Bu bulgu insanlık için tarihi bir dönüm noktasıydı. O sırada Cemil ve Lena sinyalin geldiği antik yapıya ulaştı. Yapı içi oyulmuş taş benzeri bir kubbeydi. İçeride karmaşık geometrik desenler vardı. Belki de Marslılar bir e, zamanlar gerçekten vardı. Ares I ekibi sadece bilimsel değil insanlık açısından da büyük keşiflere imza attı. Dayanışmaları, zekaları ve cesaretleriyle Mars'ta ilk insan kolonisini başlatan öncüler oldular. Ve dünyaya dönerken arkalarında sadece ayak izlerini değil, insanlık tarihinin yeni bir başlangıcını bıraktılar.